Rusya'nın ekonomik çöküşü başladı ve Moskova büyük bir bela yumağının içinde. Bu, batılı bir analistten gelen bir ifşa ya da yabancı bir hükümetten gelen bir suçlama değil. Bu, Rusya'nın kendi finans kuruluşundan bir itiraf. Kremlin'in bankası bunu açıkladı. Dış dünyanın yıllardır uyardığı şey. Ama işler onlar için iyi görünmüyor. Korkuları yatıştırması gereken kurum, ekonominin çöktüğünü itiraf etmek zorunda kaldığında, bu bize zararın inkar edilemeyecek bir seviyeye ulaştığını gösterir. Artık soru Rusya'nın baskı altında olup olmadığı değil, çöküşün derinliği ve bunun ülke, Vladimir Putin ve dünya için anlamı. Rusya, iki bin yirmi ikiden beri ekonomisini piyasa sisteminden çıkarıp savaş makinesine dönüştürdü. Orduya para akışını sürdürmek, yaptırımların maliyetini gizlemek ve halka her şeyin kontrol altında olduğu izlenimini vermek için her türlü önlem alındı. Bir süre işe yaradı. Yetkililer artan manşet G S I rakamlarını göstererek dayanıklılıkla övündü. Devlet televizyonu Rusya'nın izolasyona rağmen güçlü kaldığını savundu. Rus Büyükelçinin Rus ekonomisiyle ilgili röportajdaki açıklamasını dinleyin.
Geçtiğimiz yıl ülkeme birkaç kez gittim, hiçbir şekilde bir gerileme fark etmedim.
Tüm inkarlara rağmen perde arkasında halk fiyatların arttığını, rafların boş kaldığını ve rublelerinin her ay daha az değer kazandığını gördü. Sistem yanılsamalar üzerine kurulmuştu ve yanılsamalar ancak bir süre devam edebilir. Şimdi nadir bir dürüstlükle Rusya Merkez Bankası Kremlin'in aylardır sakladığı şeyi itiraf etti. Ekonomi çöküyor. Resmi verilere göre Rusya'nın G S I'si iki bin yirmi beşin ilk ve ikinci çeyreklerinde küçüldü. Bu, resesyonun tanımına uyuyor. Bu, Rusya ekonomisi için ciddi bir sorun. Üstelik bu uyarı tek kaynaktan gelmiyor. Haziran ayında Ekonomi Bakanı Maxim Reshetnikov, Rusya'nın bir resesyonun eşiğinde olduğunu söylemişti. Birkaç hafta sonra Oxford Economics de bunu onaylayıp ülkenin uçurumda olduğunu belirtti. Rusya'nın finans sisteminde bile endişe artıyor. Geçen hafta Sberbank Chief Executive Officer Sue Herman Gref, ekonominin durgun olduğunu ve Temmuz-Ağustos aylarında büyümenin neredeyse sıfırlandığını yineledi. Eğer bunlar rastgele batılı analistler olsaydı bunu ciddiye almazdık. Ancak bunlar önemli ve tarafsız sesler. Reshetnikov hükümetin ekonomi ekibi adına konuşurken Oxford Economics küresel piyasaların Rusya'ya bakışını yansıtıyor. Gref, Rusya özel sektörünün en güçlü isimlerinden biri. Üçü de aynı şeyi söylediğinde mesaj nettir. Bu kısa vadeli bir sorun değil, bu derin ve uzun vadeli bir gerileme.
Bu noktada gerçeği görmezden gelmek zor. Gerçek şu ki Rusya'nın savaş ekonomisi çökmekte ve en sadık kurumları bile artık zararı gizleyemiyor. Rusya Merkez Bankası'nın bu itirafının neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için bir adım geri atıp Rusya'nın savaş ekonomisini ilk başta nasıl kurduğuna bakmamız gerekiyor. Ukrayna'nın işgali sonrası yaptırımlar uygulanınca Kremlin paniği önlemek için hızla harekete geçti. Sermaye kontrolleriyle paranın çıkışı önlendi. Petrol ve doğalgaz ihracatı her zamankinden daha fazla zorlandı. Bu Çin ve Hindistan gibi ülkelere indirimli satmak anlamına gelse bile. Ülkede propaganda, ekonominin güçlü ve Batı'nın önlemlerinin başarısız olduğunu halka sıkça anlattı. Bu strateji bir süre istikrar sağladı. Ruble korundu, fabrikalar çalıştı, askerlere maaş ödendi. Rusya görünüşte en kötüsünden kaçındı fakat bu istikrar büyük ölçüde bir illüzyondu. Rusya liderlerinin övündüğü büyüme halka yarar sağlamıyordu. G S arttı çünkü hükümet tank, füze ve mühimmata büyük harcamalar yapıyordu. Bu ekonomiyi iyi gösterebilir ama sofraya yemek getirmez, ilaçları da ulaşılır kılmaz. Aynı zamanda bu büyüme övülürken günlük ürünlerin fiyatları yavaşça arttı, birikimler değer kaybetti ve ruble sessizce zayıfladı. Yetkililer Rusya'nın yaptırımlarla güçlendiğini söylese de halk baskıyı ceplerinde hissetmeye başladı. Ancak şimdi Rusya Merkez Bankası bile artık bu hikayenin sürdürülemeyeceğine dair sinyal vermek zorunda kaldı. Böyle bir kurumdan gelen bir açıklama hafife alınmaz. Görevi insanları sakinleştirip güven vermek ve paniği önlemektir. Çatlakların ortaya çıktığını ima etmesi, sorunların saklanamayacak kadar büyüdüğü anlamına gelir. Bu, Rusya liderliğinin çöküşü fark ettiğini gösteriyor. Asıl soru, bu çöküşün sebebi ne? Açık olmak gerekirse, ekonomiyi kırılma noktasına getiren tek bir neden değil, birçok faktörün birleşimi var. Başlangıç olarak yaptırımlar Kremlin'in beklediğinden çok daha sert etkiler gösterdi. Bütün sektörler Batı pazarlarına, teknolojiye ve finansmana erişimini kaybetti. Avrupa, eskiden Rusya'nın en büyük petrol ve gaz müşterisiydi, artık değil. Moskova ise petrolünü yeni alıcılara taşımak için genellikle büyük indirimlerle eski bir gölge tanker filosuna güveniyor. Bu, gelir akışını sürdürüyor ancak eskisinin sadece bir kısmı kadar. Bu yıl Rusya'nın petrol ve gaz gelirleri yüzde yirmiden fazla azalarak altı yüz üç trilyon rubulden biraz daha düşük gerçekleşti. İlk sekiz ayda yalnızca Ağustos'ta yıllık gelirler yüzde otuz beş azalarak beş yüz beş milyar rubleye düştü.
Bu bütçeye büyük darbe. Eskiden emekli maaşlarını ve okulları karşılayan enerji parası şimdi sadece savaşa harcanıyor. Hükümetin yıllık tahminini yaklaşık dörtte bir oranında düşürmesiyle sonuç hızla kötüleşiyor. Hepimiz ekonominin paraya ihtiyaç duyduğunu biliyoruz, az olduğunda ise işler kontrolden çıkıyor. Ama çöküşü sadece yaptırımlar açıklamıyor. Rusya'nın kendi aldığı kararlar işleri çok daha kötü hale getirdi. Askeri harcamalar kontrolden çıktı. Şu anda savunma, devlet bütçesinin üçte birinden fazlasını tüketiyor. Bu değişim sessizce gerçekleşmedi. Sosyal hizmetler, sağlık ve bölgesel kalkınma azaltıldı, böylece tank üretimi sürdü. Mantık basit, silahlar tereyağından önce gelir. Bu savaş çabasını sürdürse de ekonomiyi tüketiyor. Bu hata diğer imparatorlukların da yaptığı bir şey ve videoda detaylarına değineceğiz. Bu arada ruble krizden krize savruluyor. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte para birimi birkaç kez neredeyse serbest düşüş yaşadı. Merkez Bankası sert faiz artırımlarıyla müdahale etti ancak bunun bir bedeli oldu. Küçük işletmeler borçlanmakta zorlandı, mortgage ödemeleri fırladı ve aileler kısıntıya gitmek zorunda kaldı. İthalat kısıtlanınca temel ürünlerin fiyatı daha da arttı. Ruble her değer kaybettiğinde sıradan Ruslar için hayat daha da zorlaştı. Para birimini savunmak zaman kazandırdı ancak büyümeyi engelledi. Ekonomi nefes alamıyordu. Ekonomiye büyük bir darbe de insan kaybından geldi. Savaşın başlaması ve seferberlikten sonra bir milyondan fazla Rus ülkeyi kalıcı olarak terk etti. Birçoğu genç, eğitimli ve yüksek vasıflıydı. Teknoloji çalışanları, mühendisler, doktorlar ve girişimciler. Eşyalarını alıp gittiler, geride doldurulması zor boşluklar kaldı. Bunlar yalnızca grafikteki rakamlar değil, yeniliğin temeli, büyümenin motoru ve sektörleri ileri taşıyan insanlardı. Onların gitmesi kilit sektörleri boşalttı ve iş gücü piyasasını daha da zorladı. Fabrikalar, çiftlikler ve hastaneler personel sıkıntısı yaşıyor. Verimlilik her alanda düşüyor. Bir savaş ekonomisi yalnızca güçle ayakta kalabilir, ancak tamir edecek, inşa edecek ve icat edecek insanlar olmadan eninde sonunda durma noktasına gelir. Ve Rusya şimdi bu yıpranmayı hissediyor. Tüm bunlar yetmezmiş gibi yolsuzluk işleri daha da kötüleştirdi. Savunma ihalelerine milyarlarca dolar akarken içeridekiler savaşı bir iş fırsatı olarak gördü. Bu, silahlar için ayrılan paranın kaybolduğu, askerlere gönderilecek malzemelerin ise satıldığı ya da teslim edilmediği anlamına geliyor. Ve projeler bütçeyi aşıyor, takvimin gerisinde kalıyor ya da tamamen başarısız oluyor. Rus sistemi liyakatten çok bağlantıları ödüllendirir.
Güce en yakın olanlar gelişirken ülke bedelini öder. Bu Rusya için yeni değil ama savaşın baskısı altında daha yıkıcı hale geldi. Ölçek daha büyük ve riskler kesinlikle daha yüksek. Bu tanıdık bir model, geç Sovyetler Birliği dönemini yansıtıyor. O zaman da yolsuzluk ve israf sistemi durgunluğa sürüklemişti. O zamanlar çürüme yavaştı, şimdi ise hızlanıyor. Ayrıca Rusya giderek daha fazla izole oldu. Kremlin, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika ve sözde dost ülkelerle bağlarını sergiliyor. Ancak bu ilişkiler Batı ile kaybedilenlerden çok daha zayıf. Moskova artık Çin ve Hindistan tarafından stratejik ortak değil, sınırlı etkili tedarikçi olarak görülüyor. Rusya bu sürekli değişen anlaşmalara ne kadar çok yaslanırsa o kadar bağımlı olur. Bir zamanlar Avrupa ile entegre, çeşitlendirilmiş bir ekonomi olan Rusya, şimdi birkaç alıcının elinde daha güçlü olduğu ucuz bir ihracatçıya dönüştü. Bu değişim Rusya'nın fiyat belirleme gücünü, uzun vadeli sözleşmelerini ve küresel piyasadaki etkisini kaybetmesine yol açtı. Tüm bu baskılar birleşip mükemmel bir fırtına yarattı ve zarar artık gizlenemiyor. Enflasyon hane gelirlerini eritiyor. Ruslar şimdiye kadar olmadığı kadar yiyecek, ilaç ve barınma için daha çok ödüyor. Yaşam maliyeti artmaya devam ederken maaşlar geride kalıyor. Fabrikalar ise parça ve malzeme bulmakta zorlanıyor. Batı ithalatı tamamen durdu, Asya'dan gelen ikameler ise genellikle tutarsız ve kalitesiz. Askeriye öncelediği için sivil endüstriler sıkışıyor. Özellikle yoksul bölgelerdeki yerel yönetimler bütçelerinin çöktüğünü izliyor. Temel hizmetler kesiliyor, okullar, klinikler ve ulaşım geri kalıyor, Moskova kaynakları savaşa yönlendiriyor. İnsanlar bunu her gün cüzdanlarında, mahallelerinde ve günlük rutinlerinde hissediyor. Bu gerçeklik sonsuza dek gizli kalamaz. Rusya'nın yeterince sorunu var sanabilirsiniz ama öyle değil. Hatta doğa ana bile Rus tarlalarına ağır darbeler indiriyor. Önemli tarım bölgelerinde kötü hava koşulları hasatları ciddi şekilde azalttı. Güney bölgelerdeki kuraklık mahsulleri kuruttu, Sibirya'daki seller tarlaları sular altında bıraktı ve Volga bölgesindeki beklenmedik donlar genç filizlere zarar verdi. Bu sezon buğday, arpa ve ayçiçeği verimi düştü, ihracat azaldı, maliyetler arttı. Bu durum çiftçilerin yaptırımlar ve küresel fiyat şokları yüzünden ekipman ve yakıta daha fazla ödemesine neden oldu. Savunma harcamalarının artmasıyla devlet desteği azaldı. Birçok insan için bu, ekmeğin daha pahalı olması ve sebzelerin bulunmasının daha zor olması anlamına geliyor. Bir zamanlar güçlü olan Rusya'nın gıda güvenliği artık zayıf bir halka. Ekonomik şoklara karşı tampon görevi görebilen tarım sektörü ise artık sarsılıyor ve başarısız oluyor. Sofraya yemek koyan şeyler çökmeye başladığında diğer her şey daha da zorlaşır. Ve tüm bu sorunlara ek olarak Rusya'nın çöken sağlık sistemini de o listeye ekleyin. Birçok bölgede hastaneler ilaç ve tıbbi ekipman eksikliği yaşıyor.
Laboratuvarlar eski teknolojiyle çalışıyor, ameliyatlar malzeme eksikliği yüzünden erteleniyor. Kırsal bölgelerde klinikler ya kapandı ya da sadece asgari personelle hizmet veriyor. Doktorlar aşırı çalışıyor, çoğu zaman maaş almadan enflasyona ayak uydurmaya çalışıyorlar. Kronik hastalığı olan hastalar tedavi bulmakta daha fazla zorlanıyor ve bebek ile anne bakımı söz konusu olduğunda çok daha fazla sıkıntı çekiyorlar. Sonuç olarak sağlık durumu oldukça karmaşık. Kremlin parayı savaşa ayırınca sıradan hastalıklar tehlikeli oluyor ve birçok Rus acı çekiyor. Bu yüzden Rusya Merkez Bankası'nın yaptığı açıklama bu kadar büyük bir önem taşıyor. Bu sadece tablodaki rakamlarla ilgili değil, çöküşün artık uzak bir tehdit olmadığını kabul etmekle ilgili. Çöküş başladı. Kremlin yıllarca inkar, dikkat dağıtma ve propaganda ile ayakta kaldı. Halkı sakin tut ve anlatıyı bozulmadan koru. Ama şimdi kendi finans kuruluşları bile artık bu numarayı sürdüremiyor. Mesaj çok açık. Savaş ekonomisi kendi baskısı altında çöküyor ve sonuçları Maliye Bakanlığı'nın çok ötesine ulaşacak. Asıl soru bundan sonra ne olacağı? Rusya için bu çöküş halkın ruh halinin değiştiğini gösteriyor. Huzursuzluk artıyor, memnuniyetsizlik yayılıyor. Putin'in uzun süredir devam eden istikrar garantörü imajı ciddi bir darbe aldı. Bu imaj asla refah üzerine kurulmadı, öngörülebilirlik üzerine kuruldu. İnsanlar devletin istikrar sağlayacağına inanmazsa iktidarın temeli sarsılır. Bu inanç kaybı kara piyasaların büyümesi ve genişlemesiyle zaten görülüyor. İnsanlar geçinebilmek için gayri resmi sistemlere yöneliyor, bu da devletin kontrolünü zayıflatıp yeni riskler yaratıyor. Güven azalınca ve kontrol kaybolunca küçük aksaklıklar daha büyük sorunlara dönüşebilir. Bu güven erozyonu doğrudan bir sonraki fay hattına, yani savaş çabasının kendisine yol açıyor. Rus ordusuna uygulanan baskı, ekonomisine uygulanan kadar güçlü. Bir orduyu silah, araç ve mühimmatla donatmak büyüme dönemlerinde dahi pahalıdır. Bunu ekonomi daralırken yapmak, bunu sürdürmeyi neredeyse imkansız hale getiriyor. Eskiden sivil ürünler üreten fabrikalar silah yapımına geçti fakat şimdi onlar da kıtlık yaşıyor. Rusya artık eskiden Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal ettiği ileri teknolojiye kolayca erişemiyor. Modern savaşın dayandığı çipler, sensörler ve hassas makineler artık ulaşılmaz durumda. Yerine geçebilecek ürünler var ancak bunlar daha yavaş, daha maliyetli ve genellikle daha az güvenilir. Sonuç olarak savaş alanındaki talepler artarken askeri makine daha az verimli çalışıyor. Askerler bu baskıyı doğrudan hissediyor. Eskiden yüksek olan maaşlar enflasyonla eridi, üstelik bu düşük maaşlar da geç ödeniyor. Rusya'nın kazanmasını sağlayacak kaynaklar konusunda durum daha da kötü. Ekipmanlar eski veya bakımsız, malzemeler yetersiz. Cepheye gidenlere savaş bitmeyecek gibi gelirken ailelerinin durumu da evde kötüleşiyor.
Bu kopukluk moral üzerinde yıpratıcı etkiler yaratıyor ve moral her ordunun en önemli kaynaklarından biridir. Bir hükümet daha fazla para basabilir veya asker alabilir, ancak inanç kaybolduğunda zafer inancını geri getiremez. Ve bu sorunlar sadece askerleri ya da yoksulları etkilemiyor, o zaman bile Rusya'nın seçkinleri kendi türünden bir baskıyla karşı karşıya. Onlar için baskı artık sadece maddi değil, psikolojik. Bütün bu kaosun ortasında YouTube akıllara durgunluk veren bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde altmış dört milyon dolar ödüyor. Neden? Çünkü YouTube'da yeterince içerik üreticisi yok. Bu nedenle ana sayfanızda bin izlenmeden az izlenen videolar görüyorsunuz. Elbette herkesin kanal açması gerekmiyor fakat YouTube kanalı açmayı ya da yüzünüzü göstermeden içerik üretmeyi düşündüyseniz şimdi tam zamanı diyebilirim. YouTube her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar ödüyor ve artık yeni küçük kanalları daha fazla öne çıkarıyor. Kanal açmak ve büyütmekle ilgili birçok sorunuz olduğunu biliyorum. Bazılarınız bize sık sık e-postayla sorular gönderiyor. Ve bu yüzden tüm YouTube tavsiyelerimizi tamamen ücretsiz olarak tek bir YouTube videosunda toplama kararı aldık. YouTube kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız ilgili videoyu burada izleyebilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıya veya ekrandaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Oligarkların küresel piyasa bağlantıları kesildi. Yatları, villaları, yurt dışı hesapları ya donduruldu ya da ulaşılamaz durumda. İşleri küçülse de ülkelerinde savaşı finanse etmeleri için baskı altındalar. Bazıları güce yakın olmanın onları koruyacağını umarak Putin'e daha sıkı sarılarak karşılık verdi. Bazıları ise varlıklarını sessizce yurt dışına taşıyor. Servetlerini korumak için paravan şirketler, kripto transferleri ve yabancı aracılar kullanıyorlar. Ama herkes Putin'den kaçamıyor ve kötü ekonomide bazıları gözdağı için örnek oluyor. Son aylarda bir dizi ölüm elit kesimi sarstı. Öncelikle Roman Starovoit, eski Ulaştırma Bakanı görevden alındıktan sadece birkaç saat sonra arabasında ölü bulundu. Resmi raporlar intihar dedi ancak zamanlama ve koşullar soru işaretleri yaratıyor. Savunma tahkimatları için ayrılan bir milyar rubleden fazla parayı zimmetine geçirmekten soruşturma altındaydı. Kursk Valiliğinde kısa süre çalışan eski yardımcısı bu yıl başında tutuklanıp iddiaya göre ona karşı ifade verdi. Mesaj açıktı. Sadakat artık güvenliğin garantisi değil. Temmuz'da balkondan düşen Transneft Başkan Yardımcısı Andrei Badalov da var.
Devletle güçlü bağları olan üst düzey bir petrol yöneticisiydi. Ölümü son yıllarda sıkça görülen bir örüntüyü izledi. Garip düşüşler, ani intiharlar veya açıklanamayan kazalarda ölen üst düzey yetkili, zengin ve iç çevreden biriydi. Bazıları soruşturuluyordu, diğerleri ise gözden düşmüştü. Kremlin kötü niyeti reddetse de korku hala gerçek. Eski yetkililer herkesin birbirini izlediği ve kimin sıradaki kurban olacağının bilinmediği bir paranoya ortamı anlatıyor. Güven azalıyor ve bu en tepede olduğunda işler hızla çöker. Yani tüm iç durum artık net bir şekilde açıklandığına göre bu durumun tüm dünyayı nasıl etkilediğini hiç merak ettiniz mi? Bu çöküşün etkileri yalnızca Rusya ile sınırlı değil. Dünya enerji ve gıda piyasaları bu şoku zaten hissetti. Rusya gaz, petrol veya tahıl ihracatını kısıtladığında küresel fiyatlar fırlıyor. Bu durum uzak ülkelerde, Avrupa'da ısınma, Afrika ve Asya'da ise gıda maliyetlerini artırıyor. Piyasalar endişeli çünkü Kremlin kaynakları silah olarak kullanabileceğini gösterdi. Rusya'nın ekonomisi ne kadar zayıflarsa bu hamlelerde o kadar öngörülemez hale gelebilir. Petrol ve gaz gelirleri eskiden Moskova'ya avantaj ve istikrar getiriyordu. Gelirler azalırken enerji artık küresel ticareti istikrarsızlaştıracak baskı aracı olarak daha sık kullanılabilir. Buğday ve gübre buna iyi bir örnek. Rusya ve Ukrayna bir zamanlar gıda tedarikinde merkeziydi. Savaş ve yaptırımlar bu akışı bozarak ithalatçı ülkeleri kıtlık endişesiyle bıraktı. Rusya'nın ekonomisi zayıflamaya ve tarımsal üretimi zarar görmeye devam ederse bu endişe gerçek bir kıtlığa dönüşebilir. Küresel emtia şokları Avrupa'dan Güney Amerika ve Afrika'ya kadar baskı altındaki ülkelerde enflasyonu yükseltiyor. Yani çöküş Rusya'nın içinde başlasa da etkileri dışarıya dalga dalga yayılıyor ve sınırlarının çok ötesindeki hayatlara dokunuyor. Asıl gerçek, bu çöküşün Putin'in yirmi yılda kurduğu sistemin çözülüşünü simgelemesi. Onun yönetimi refah veya özgürlük değil, sadece sınırlı da olsa istikrar ve düzen vaadiyle ilgiliydi. O anlaşma artık bozuldu. Savaş, Kremlin'in çatışmayı ve militarizmi seçmesiyle onu bir arada tutan koşulları yok etti. Bunu yaparken tüm ülkenin istikrarını ipotek etti. Burada tarihin göz ardı edemeyeceği yankılar var. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Sovyetler Birliği benzer bir tuzağa düştü. On yıllar süren askeri harcamalar ekonomiyi tüketmiş, sosyal hizmetler zarar görmüş, mallar kalitesizleşmiş ve yolsuzluk artmıştı. Reform denendiğinde sistem yeterince esnek değildi. Kıtlıklar arttı, sivil huzursuzluk yayıldı ve çöküş yaşandı. Bugün de benzer bir durum var. Savaş harcamaları tekrar ekonomiyi çürüttü, yolsuzluk ve kötü yönetim verimliliği azaltıyor.
Bir kez daha halk boş vaatlerle baş başa kalırken liderler yurt dışında güç peşinde koşuyor. Bazıları Rusya'nın Sovyetler Birliği'nden daha güçlü olup yaptırımlara uyum sağladığını ve Asya ile yeni ilişkiler kurduğunu söylüyor. Gerçek payı var ama güç görecelidir. Sadece birkaç alıcıya indirimli petrol satan bir ekonomi sağlam değildir. Bağımlılık zayıflık getirir ve Rusya'nın Çin gibi ortakları bu zayıflıktan yararlanır. Ucuz enerjiyle avantaj sağlıyor, Rusya'yı eşit değil, daha aşağı bir ortak olarak görüyorlar. Bu istikrar değil, alttan yavaş bir çöküş. Bundan sonra olacaklar sadece bütçeler ve kıtlıklarla ilgili değil, insanların altındaki zemin daha az sağlam hissettirdiğinde nasıl düşünmeye başladıklarıyla ilgili. Her yıl Ruslar zorluklara alıştı ama dayanıklılığın da bir sınırı var. İlk başta insanlar uyum sağlar, kısıtlamalara giderler, ailelerine güvenirler, kıtlıkların etrafından dolaşmanın yollarını ararlar. Yıllar süren gerilemenin ardından hayal kırıklığı özel hayata sızar. Trenlerde fısıltılar, iş yeri koridorlarında homurdanmalar ve çocuklarının geleceği için endişelenen ebeveynler arasında konuşulan bir konu haline gelir. Bu memnuniyetsizlik nadiren protestolarda veya manşetlerde görünür. Yavaşça ve fark edilmeden birikir, bir gün inkar edilemeyecek noktaya gelir. Sessiz baskı hissi yeni değildir. Tarih bize ürkütücü bir hatırlatma sunar. Sovyetler Birliği öylece yerinden oynatılamaz görünüyordu. Ta ki bir anda öyle olmadığı ortaya çıkana kadar. Bugün fark şu ki Rusya barış içinde çökmüyor, bir savaş sürerken çöküyor. Devletin hayatta kalmak için gereken kaynakları tüketen bir savaş bu. Bu durum daha da patlayıcı. Ülke içindeki zayıflık ve dış çatışma birbirini besleyerek istikrarsızlığı artırıyor. İstikrarsızlık daha tehlikeli bir soruya yol açar. Sonra ne olacak? Tek adam üzerine kurulu sistemler genellikle değişime izin vermez. Putin yarın hiç gelmeyecek gibi yönetti ama yarın mutlaka gelir. Açık bir halef ve güçlü kurumlar yoksa her değişim kumara döner. Elitler bunun farkında. Sessizce hareket ediyor, birbirlerini gözlüyorlar, kimin önce davranacağı belirsiz. Bunu sıradan insanlar da hissediyor. Geleceğin konuşulmadan yaklaştığını bilmekten doğan huzursuzluk. Bir planın olmaması istikrar anlamına gelmez, değişim geldiğinde kaotik bir şekilde geleceği anlamına gelir. Bu yüzden Rusya Merkez Bankası'nın açıklaması bu kadar önemliydi. Bu grafik sadece enflasyon ya da büyümeyle ilgili değil, hikayenin gerçeklerle örtüşmediğini kabul etmekti. Bu, sıradan Rusların her gün cüzdanlarında ve evlerinde hissettikleri zorluğu doğruluyor. Elitlere, güvenliklerini sağlayan sisteme olan güvenlerinin sarsıldığı mesajı veriyor. Ayrıca Rusya'nın çözülmesinin dünya için sınırlarının ötesine geçeceğini hatırlatıyor. Nükleer bir güçteki ekonomik çöküş, siyasi kargaşa ve askeri baskı her zaman dışarıya yayılır. Bu yüzden riskler bugün çok yüksek. Rusya derin bir belirsizlik dönemine girdi. Savaş ekonomisi çöküyor.
Bu noktada mesaj kaçınılmaz. Rusya artık krizin eşiğinde durmuyor. Zaten bir krizin tam ortasında. Rakamlar çöküyor, bankalar alarm veriyor. Gerçekleri gizleyen yetkililer bile ekonominin artık kırılma noktasına geldiğini kabul ediyor. Sıradan Ruslar için bu soyut bir tartışma değil, daha yüksek fiyatlar, daha az iş ve sürekli gelecek korkusu demek. Kremlin için bu, sloganlar ve acil önlemlerle artık kontrol edilemeyen bir ekonomi demek. Peki bunlar nereye varacak? Seçenekler az ve hiçbiri iyi değil. Kremlin'in umabileceği en iyisi çöküşü biraz geciktirmek. Belki daha çok borç alıp, belki Çin'e daha fazla yaslanarak. Ama zaman kazanmak sorunu çözmüyor, sadece uzatıyor. Muhtemelen Rusya uzun, yorucu bir durgunluğa girer. Ne çöküş ne toparlanma, sadece yavaşça kan kaybı yaşar. Maaşlar sabitken fiyatlar artar, insanlar uyum sağlar ama sonunda patlar. En kötü durumda ekonomi çöker, ruble değer kaybeder, bankalar kapanır ve kaos başlar. Protestolar yayılır, Kremlin ise içeride ve dışarıda sert tepki verir. Hangi yolu seçerse seçsin, çöküş gelmiyor. O zaten burada, rakamlarda, üstünü örtemedikleri manşetlerde. Elitlerin kurdukları sistemi kontrol edemediklerini fark ettiklerinde yaşadıkları sessiz panikte de bu çöküş var. Bu sadece durgunlukla ilgili değil, devletin kaynak, para, yetenek ve zamanının tükenmesiyle ilgili. Ülkeyi birleştiren savaş makinesi artık onu içeriden yıkıyor. Ve hatta illüzyonu korumak için tasarlanmış olan Merkez Bankası gibi kurumlar bile artık gerçeği söylemeye başlıyor. Rusya'da ekonomi artık yönetilecek değil, hayatta kalınacak bir şey. Bu, dünyada sonuçların yeni başladığını gösteriyor.